Yeni gelen Showtime Pickford deniyoruz. Birinci maç. Video kısa olabilir, çok pozisyon yok.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Güya farkındalığı doksan yedi, top kaleyi geçince atlıyor. Son dakikada attık. Yandan geçiyor ve ben ufak çaplı kalp krizi. Oyuncu puanları.
And we come to you now with a quick request for support throughout.
Özellikler.
Give a little freedom, give a little peace. Show me that you mean it. Can you write it on your face?
İkinci maç. Nedenini bilmediğim şutlar. Felç Messi.
Two added minutes has been indicated.
Üçüncü maç. Niye kaleye denedim? Mbappe vuruyor ve altıma sıçıyor. İzleyici gözünü kapat.
Ölü yaprak oldu ama neyime yaradı.
And an exciting one too. We're about to announce
Süper yedek.
Bir topla seni getiririm tanınmayacak hali. At, at, atın konum gelsinler, gelmiyor mu? Adres versinler. Hako tak tak baba iki kurşun. Hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Owen'ı aldım. Araho engelli ayağını sikim. Maşallah bize sokan Arda Pickford izliyor. Amk ben oraya mı açtım?
Ben oraya açtım.
the attendance from Güler. Coming on the field is number eleven, Rodrigo.
Allah'ım doğru düzgün atmıyor amk. Konami şu Owen'a çift koymayan aklını sikin sikim.
Konami şu çift vuruş koymayan koymayan aklına.
Maç bitti. Dördüncü ve son maç Neymar fena soktu. Off. İlk iyi kurtarış. Engelli Platini. Telafi etti. Top rakibin anasına sövmüş topu sikiyor. Pickford kurtarışları. Değer miydi atlamaya Pickford?
What added minutes has been indicated.
Son dakika bende mallıklar başlıyor. Arkadaşlar Pickford hakkında şöyle konuşabilirim: yüz bir oluyor bu güçlendirici basılmamış hale, yine iyi toplar tuttu ama beklediğim gibi değil. Kaleciniz doksan sekizlik doksan dokuz falansa alın deneyin, çok pozisyon olmadı ama yine iki tane de olsa iyi top tuttu. İkinci güçlendirici olarak gol kurtarma basın yakalama seksen yedi idare eder ama uzanma seksen dokuz normale göre biraz düşük.